Kalkıyor. Bak yatağa... Ne oluyor lan? Ay bu evde cinler var. Ay. Lan oğlum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Streamer Life Simülatör'ün altıncı bölümünü çekeceğiz. Bugünkü videomuzda e, YouTube kanalı açacağım kendime. E, pardon, YouTube kanalı açacağım kendime. E, İnşallah keyifleriniz yerindedir. E, videoya hızlı bir başlangıç yapayım dedim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Direkt başlamadan, boş yapmadan geçelim. Şuradan hemen e, Streamer Lab'a giriş yapacağız. Yani yapmışız zaten. Ödeme alın diyor. Önce bir saniye bakayım bir. Aşırı midem boş, sıfır. Şuradan yemek yiyelim. Burası şey değil bu arada. Ben sipariş ettiydik. Geçen bölümden kalma. Kapıyı kapat. Ee, şuradan bir hemen sıçı duş al, banyo yap, bir şeyler yap. Şuradan da bir duvarlara mavarlara bir daha yap. Bir daha mı temizlenelim? Ne istiyorsun abicim? Ne diyorsun? Arkadaşlar sanırım hasta olmuşum. Burnum falan akıyor. Kusuruma bakmayın bu arada. Burası çok soğuk, üşüdüm. Amına koyayım. Sen de burası çok sıcak, terledim. Burası çok soğuk, üşüdüm. Acıktım. Banyo yapacağım. Tuvaletim geliyor. Uykum var. Allah Allah. Bir derdi bitmiyor ki abi bunun da. İnsan evladı. Şuradan girelim. Bin yayını başlat direkt. Yayını kaydet açtık. Ee, bu ne oğlum ya? Şunu şuradan kapatalım. Arkada Streamer Lab açıp açık. Yayın açık. Niye kimse gelmiyor? Tüm mesajlar ha. Asla bir yayıncı, iyi bir yayıncı olamazsın. Teşekkürler, çok sağ ol. Please fix this drop. Müzik dinlemek. Boşuna kulağımda bir ses çıkarıyor. Favori aktivitem ya. Şahsen müzik dinlemeyi seviyorum dostlarım. Ee, henüz yayını izlemedim ama hiç beğenmedim. Bu yayının canı cehenneme. İnsan oyunun içinde yaşıyordu. Yayın aniden sesle işte. Hatırladığın komik bir anı söyle. Çığlık. Ne olabilir, ne olabilir? Çığlık at ya. Hatırladığım bir komik an. Ya hatırlamıyorum ki hiçbir şey. Belki herkes bilgisayar oyunun içinde. Çok seviyorum. I P adresimi gördüm.
İyi gör bakalım ne yapacaksan. Finansal durum, finansal durumlarını merak ediyor. Açlıktan öldüğünü söylüyor. Ağzım kokuyor bak. Bak ağzım kokuyor. Açlıktan o da ha. Sohbet eden insanlar dünyanın şeklinde hakkında... Of, ben Türkçe konuşamayacağım sanırım ya. Sohbet eden insanlar dünyanın şekli hakkında ne düşündüğünüzü merak ediyor. Dünya kare. Paralar, paralar geliyor, paralar. Oo, kırk lira olmuş vallahi. İyi para atıyorlar oğlum. Bu Streamer Lab chat'i var ya, bayağı zengin arkadaşlar belli ki. Bu Streamer Lab denen şeyi telefona falan indiremiyoruz mu ya? Kaç dakika oldu yayın açalı biz? Nereden bakıyoruz ki amına koyayım? Yayıncı olmak zor mu? Kolay mı? Sus ve beni izle. Her meslek gibi zor yani. Drop drop drop. Bu insanları temizlemekten bıktım ben ya. Bu yayından sonra moderatör satın alalım. İnsanlar önemli bir konu hakkındaki düşüncelerini merak ediyor. İzleyicilere yalan söyleyin. Gerçek fikrini söyle. Spagetti. Drop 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 ne yazmış? İyi bir film veya dizi önerin, bana D M gönderin. Göndereceğim. Al. Sohbette beynini kullanmadan yazan insanlar var. Evinizin adresini versenize. Evinizin adresini versenize. Aman ne? Lan mesaj attım diye şey yaptılar. Drop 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 diyorlar. Başka bir şey demiyorlar dostlar. Yayın yapmaya devam eder misin? Bunu para için yapmıyorum. Hayır. Aslında bunu eğlence amaçlı yapıyorum ya. Desem yalan olur. Durun arkadaşlar. Zaten biz şuradan bir hızlıca YouTube'a giriş yapalım. Birikmiş toplam para. O ne la, yüz altmış iki T L mi çekmişiz? Video yüklemek için hangisiydi ki? En uzununu seçeceğim. Har gösterge kanalı. Arkadaşlar çok kötü burnum kaşınıyor. Hapşıracak gibi oluyorum. Hapşıramıyorum. Kanser oluyorum yemin ederim ya. Video adı Test Stream bir. Yıllar heva hevesini. Oğlum biz YouTube'dan niye çıktık ya? En son bir video daha yayınlayacaktık anasını satayım. Ops. Şu Streamer Lab on iki dolar daha vermiş. Şeye bakayım acaba kaç dolar oldu?
Tamamdır. Şimdi kalkıp şu kancık herifi yatıralım. Enerjisi yok. Yat. Mırıldanmalar. Sola dönüyor, sağa dönüyor, osuruyor, sıçıyor, kalkıyor. Bak yatağa... Ne oluyor lan? Ay bu evde cinler var. Ay. Lan oğlum. Yok abi, evde cinler var. Ben söylüyorum size. Gündüz vakti musallat oldular bana. Oğlum yatak öyle değildi ya. O, oha kayıtta bir daha mı izlesem lan? Harbi diyorum bak, yatak böyle değildi ya. Lan yatak aha böyleydi, nasıl böyle oluyor? Bir sıkıntı var, ben söylüyorum ha. Kayıtta izleyeceğim bir daha. Ama büyük ihtimalle yatak öyle değildi ya. Ben öyle hatırlamıyorum arkadaşlar. Oğlum daha yeni açtım lan yayını. Hemen para atıyorsunuz. Beni bu kadar sevdiğinizi bilmiyordum vallahi, sağ olun. Şey yapacaktık lan biz, iş alacaktık, dur. Dur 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 dur. Yayın açık dursun. Şuradan e, inşaata gir. Bunu yüklemedik mi lan biz? Yükledik ya, bunu yükleme, dur. Dur dur. Anasını. Lan bunu yükleme kancık. Konuyu değiştir. Hiçbir şey yapma. Eğlenceli şeyler konuşalım canlar. Ee, workers. Tech, Blender, Fastnet, Freelancer. Hangisiydi ya? Şu olm yok, mod bu değil. Şu olması lazım ya. Part time iş herhalde buydu. Bu diye hatırlıyorum. Finansal durumlarını merak ediyorlar. Açlıktan öldüğünü söyle. Şöyle böyle işte. He. Aynen. Oyun da zeki lan. Coding. Yok oğlum ya, bu kod işi ben bundan anlamıyorum valla. Beynim basmıyor buna. Of git ya. Streamlab kontrol edelim bakayım. Tamam. Şuradan ee, hangisiydi ya? Feedback. Pet Shop. Real Estate. Skin Case. Stretch.
Skin case şu muydu ya? Arkadaşlar part time iş vardı. Hepsine bakacağım ya bulana kadar. Ananı sikeyim, yine geldi girdi ya. Lan oğlum. Bunlar ne lan? Ha, kumar mı? Amına koyayım, geldi bize mutfak bıçağı geldi ya. Kazanmayı garanti ediyoruz. Ha, dolandırıcı amına çaktıklarım. Sadece kredi kartıyla ödeme alırız. Alırız. Emir kipiyle söylüyor. Amına çakayım ya. Çık. Bir de şuna verelim. Hadi gelsin güzel bir şey. Bakayım. Oha, kâr ediyoruz lan. Harbi kâr ediyoruz. Bu sefer zarar ettik. Dur lan. dört yüzü kasadan açamıyorum amına. Arkadaşlar parayı buna vermeyeceğim. Versem amının birden gitse vallahi mal gibi kalırım ortada. Gelecekten konuş. Taşak geçiyor amına koyayım ya. Bahçe sulama hortumuyla gelmiş bana şey yapıyor. Battık lan. Anasını sattım. Şuradan para kazanıyoruz, oradan batırıyoruz anasını satayım. Başka bir şey yaptığımız yok. Para alacağım oğlum, sana ne, Allah Allah. Bak elli dolar gelmiş buradan. Allah Allah. Bu açtığın yaralar kapanmaz. Ev istemiyorum oğlum, ev istemiyorum. Benim kalbimde açtığın yaralar kapanmaz.
Ben yıkılmadım. Ayaktayım. Dertlerimle baş başayım. Bu ne lan? Kardeş, bende burada para yok. Tamam mı? Kalk la sen de. Oturmuşsun bilgisayarın başına. Yat. Ne istiyor? Yemek istiyor ya. Bir şey ye de, bir şey ye diyeceğim de. Şuradan göt verene yemek sipariş edelim. Saçlarım çekil, önümden çekil. Billboard. Billboard neydi la? Arkadaşlar bir sonraki bölümde ne yapalım? Siz karar verin, ben yardımcı olayım. Ben yapayım. Bir sonraki bölümde ne çekeceğimizi siz yorumlara yazın. Ona göre ben siz ne isterseniz onu çekeyim. Bir sonraki bölümde ne yapalım? Demek öyle, demek öyle. Kaç paramız olmuş la? Bank. Bir dışarı çık, hava al la insan evladı. Kapıyı açmayı bilmiyor göt veren. Oo. İşi pişirmek için sıra bekliyorlar. Yemek geldi, midesini siktiğim. Edip duruyor anasını satayım. Ye la şunu da. Bana turta değil de sanki elma yiyor. Göt veren. Aa, kedi mi alsak lan? Puh, anasını satayım ya. Oğlum. Çekme istemiyorum.
Tamam. Ne var burada? Kim ne la burası? Neyse, kedi sahipleneceğiz. Arkadaşlar kedi sahipleneceğiz, evet. Bu ne? Ha, benzin. Benzin, arabamda benzin yoktu ya herhalde. Dur. Bin. H ile indiriyorduk. Dondurmacıya çarpmayak da. Ha, beyin özürlüler. Ben bu silecekleri nasıl çalıştırıyorum? Ananı satayım ya. Oha. Oğlum ne oluyor lan? Ananı satayım. Oyunu baga soktuk lan. Ananı satayım. Hayalet şehre hoş geldiniz. Ya üf, cüzdanda para da yok. Oğlum ne oldu lan oyuna? Oğlum. Ya kardeş. Göt veren görmüyor musun? Dünya karardı. Şş. Kel kafasını siktiğim. Güneş gitti güneş. Lan.
Adam güneş tutulmasına dayanamadı lan. Şş, uyansana. Ah vay vay. Ben hemen burada ambulansı arayayım. Arayamıyorum. Amına koyayım, nasıl bir telefon la bu? Neyse biz benzin alalım da şuradan. Tamam, çok güzel. Arabayı yerine götürelim. El freni niye indirdin abi? School bus. Aa, arabaya binince geri açıldı. İnince aynı şey mi olacak? Pardon. Ben diyorum size. İn arabada. İn. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gerçekten ay tutulması yaşanıyor sanırım ya da oyun bug'a girdi. Hayalet modunu açtı sanırım. Baksanıza etraf siyah miyah gözüküyor. Kel kafasına şaplak attım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarzda videoların devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Dikkat edin kendinize. Bay bay. Tschüss.